Evet, anksiyete e, belirtilerinde ağız kuruluğunu da hissedebiliyorsunuz. Yani fizyolojik ve psikolojik birçok belirtileri var ama ben en çok e, danışanlardan aldığım e, sıkıntıların ve sizlerde de en yaygın görülebilecek birkaç tanesinden bahsetmek istedim. Ve bunları da defalarca tekrarlıyorum. E, ağzınızda kuruluk, kas gerginliği, kaslarınızda bir gerilme, hep çarpıntı diyoruz, çarpıntı. Evet, nefes almada zorluk hissediyorsunuz, nefes alamıyorum düşünceniz var. E, el ve ayaklarda genelde terleme, vücudunuzda sanki tansiyonunuz düşmüş gibi aşırı derecede bir ter boşalması e, görebiliyorsunuz. Evet, genelde de midede kramplar halinde geriliyor. Fakat psikolojik belirtilerinizde sıkıntı, bir göğüs ağrısı gibi bir e, kalp krizi geçirecekmiş endişesi e, ve bu endişelerle birlikte zaten daha çok ölüm korkusu sizi tetikliyor ve konforlu alanınızdan çıktığınız için de kendinizdeki otokontrolü elden bırakacağınızı, kendinize sahip çıkamayacağınızı, kontrol edemeyeceğinizi düşünüyorsunuz ve bulunduğunuz ortama karşı da bundan dolayı da yabancılaşıyorsunuz. Aniden çok kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorsunuz. Kötü bir şey olacak ve kimse bana yardım edemeyecek. İşte bu endişeyle de hep yanınızda destek olan kişiler olmasını istiyorsunuz. Bazen yalnız evinizde kalamıyorsunuz. Aile bireylerin hep sizle bağımlı olarak yaşamasını da isteyebilirsiniz. Ee, örneğin yağmurdan, gök gürültüsünden korkan insanlar var. Ee, odada tek başına kalamıyor, karanlıkta yatamıyor gibi. Yani birçok kişiden kişiye değişen evham dediğimiz belirtiler var. Yani e, sıkıntılar oluşabiliyor. Peki.